Arkadaşlar merhaba. Bugün 22 Kasım Cuma. Hepinize iyi akşamlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu akşam açıklanan bilançolar var. Şirketlerin finansallarına ait rakamları sizlerle paylaşacağım. Net kar ve zarar rakamlarını paylaşacağım arkadaşlar. İlk şirket Euro Yatırım Holding AŞ. Euro Yatırım Holding AŞ'nin şimdi 3. çeyrekte şirket 67 milyon zarar açıklamış. Geçen yıl 3. çeyrekte zarar 1.1 milyondu. 9 aylığa baktığımızda da 2024 9 ayda 225 milyon zararı var şirketin. Geçen yıl 9 ayda 97 milyon net karı varmış. Diğer finansallarını açıklayan şirket Kervansaray Yatırım Holding AŞ. Kervansaray da bu bilançoda 171 milyon net zarar açıkladı. Geçen yıl 1 milyar 72 milyon net karı varmış 3. çeyrekte. Bu bilançoda 171 milyon zararı var. Geçen yıl 9 aylıkta ise 275 milyon net kar varken 2024 9 ayda şirketin net karı 216 milyon TL olmuş. Yani bilançolarda rakamlar iyi gelmiyor arkadaşlar. Birçok şirketin iyi değil. Diğer finansallarını açıklayan şirket Meka Global Makine İmalat Sanayi ve Ticaret AŞ. Şirket bu çeyrekte 47 milyon zarar açıkladı. Geçen yıl 3. çeyrekte net karı 102 milyonmuş. Geçen yıl 9 ayda 76 milyon net karı olan şirketin 2024 9 ayda zararı 99.6 milyon TL olmuş arkadaşlar. En son sanırım 3 şirket bilançosunu açıkladı. Bir de Aselsan'ın bir haberi vardı. Sizlerle paylaşma fırsatı bulamamıştım. Burada rakam gayet iyi. Aselsan'ın haberi bugün saat 14.30'da paylaşıldı. Aselsan ile Türkiye Cumhuriyeti Savunma Sanayi Başkanlığı arasında hava savunma sistemlerinin üretimine yönelik 135 milyon 106 bin euro ve 1 milyar 635 milyon 406 bin TL tutarında sözleşme imzalanmış. Söz konusu sözleşme kapsamında da teslimatlar 2026 ve 2029 yılları arasında gerçekleştirecekmiş. Şirketin cirosunu olumlu etkileyeceği belirtilmiş. Bugün borsamızda güzel bir yükseliş vardı. Özellikle kapanışa doğru alımlarla endeks günü, BIST 100 endeksi günü %1.9 yükselişle kapattı ve işlem hacmi de son dönemlerin en yüksek işlem hacmiyle kapattık. İşlem hacmi 119.7 milyar TL oldu arkadaşlar. Yüksek işlem hacmiyle kapatmamız önemliydi. Banka endeksi de bugün %4.3 yükseldi. Yani bankaların önderliğinde bir yükseliş oldu. Motorine de zam haberleri var.
Motorin grubuna pompa satış fiyatlarına yansıyacak şekilde 1 TL 25 kuruş fiyat artışı meydana geldiği haberler var. Kurumların şirket hisseleri ile ilgili hedef fiyat seviyeleri var. Alnus Yatırım Anadolu Grup Holding için hedef fiyatı 460 TL'ymiş. GCM Yatırım Türk Hava Yolları için hedef fiyatını 335 TL'den 424 TL'ye yükseltmiş. Alnus Yatırım Anadolu Grup Holding için hedef fiyatını 460 TL olarak korumuş. Bugün sizlerle kurumların, yabancı kurumların Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentileri ile ilgili görüşlerini paylaşmıştım. Goldman Sachs da görüşünü paylaştı. Goldman Sachs Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan ilk faiz indirimini Ocak ayında 100 baz puan indirim olacağı yönünde bir beklentisi var Goldman Sachs'ın. Yani Ocak ayında 100 baz puanlık bir indirim bekliyorlar. Deutsche Bank Aralık ayında faiz indirimi olasılığının yüksek olduğunu belirtiyor. Kanalda en son Alves Kablo'nun yatırımları ile ilgili bir sunum paylaştım. Ve bugün borsa neden yükseldi, hangi haberler fiyatlandı onu paylaştım. 6 şirketin haberini paylaştım. SPK dün akşam 17 şirketin sermaye artırım başvurusunu onayladı. 14 tane bedelsiz var şu video arkadaşlar ve dün 7 bilanço açıklanmıştı. Bugün de 3 bilanço açıklandı. Dün de paylaşılan bilançolara ait verileri şu videoda izleyebilirsiniz. Yani borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.